Evet arkadaşlar, ben çözümü buldum. Şimdi CapCut'ta birleştireceğim videoları. Şimdi
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin.
Bu video bitince zaten videoyu kapatacağım.
Bu videoda 3 tane zorluk var.
Editleyeceğim, sonra atacağım.
Kolay, orta ve zor.
Sadece birleştireceğim.
Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2, 1.
2, 1. Oğlum ya, bunu izlemiş miydik biz? Şunu açalım.
Hazır mısın? Gerçekten soruyorum.
Ha bu.
Hazır mısın? Çünkü 6. video bölüm olabilir. İki tip insan olacak. Kendine hakim olanlar ve videoyu seviye, sabrını 9'un eleneceği kısım. Bu seviyede kahkaha atmayanlar ya gülme duygusu silinmiş ya da telefonu ters çevirerek izlemiş. Kurallar basit. Gülmek yasak, videoyu atlayarak izlemek yasak, mimik yalnızca eğlence amaçlı hazırlanmıştır. Videodaki içerikler zarar verme amacı taşımaz ve kimseyi küçük düşürmek için kullanılmamıştır. Lütfen profesyonel gözetim olmadan benzer hareketleri denemeyin.
Oğlum çok tatlı.
Ev temizler misin mesela? Asla. Yemek yapar mısın? Asla.
Araba çarpısı var ya abi.
Aşçılık desen var.
Peki size sorsam sizin antidepresanınız nedir?
Hanımefendi, ben deliyim.
Eğer görüşmezse ben telefonu da kırarım. Haydi.
Sol yanım, selam. Sol yanım. Alo.
Vallahi gidiyor. Gidiyor valla.
Evet, kolay seviyeyi geçtin ha? Yani en azından öyle diyorsun. Isınma turunu başarıyla geçtin. Gülmedin. Mimik bile şey demeyeceğim artık. Tahminlerime göre %50'nin eleneceği orta seviyeye geçiyoruz. Artık videoların komiklik dozajını artırıyoruz.
Aynen abi ya.
Burada gözyaşları istemsiz akar ve mimikler istemsizce kıvrılır. Nedeni ise gülmekten. Yani şimdiden soğukkanlı kalmaya çalış çünkü birazdan suratın sana ihanet edebilir. Şimdi orta seviyeye geçiyoruz.
Nişana hazırım. Nişan kıyafetim bu.
All them pictures is my sons, but who's the daddy? I graduate with honor. I.
Oğlum o ne?
Yok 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 yok.
Maske de yok sizde.
I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket.
Maşallah.
Eğer buraya kadar hala gülmeden izlediysen bir like at ve kendini yorumlarda belli et.
Hiç komik değil abi ya.
Çünkü geri kalan %50'nin içine girmeyi başardın. Ne yalan söyleyeyim, bu seviyeyi hazırlarken ben bile güldüm. Ama asıl olay şimdi başlıyor. Şimdi sırada izleyip de kimsenin sağ çıkamadığı o meşhur seviye var. Hazır ol, imkansız seviye başlıyor. Bu seviyede artık ne soğukkanlılık işe yarar ne de sabır. Bak, son bir şansın var. Çıkmak istiyorsan şimdi çık. Sana şans veriyorum. Ama kalırsan ve bu seviyeyi de başarıyla geçersen seni ciddi bir şekilde tebrik edeceğim. İmkansız seviyeye hoş geldin. Ha, unutma, arada mimik kontrolü yapacağım.
Poursuivre son effort.
Attaque de Tadej Pogacar.
Arkadaşlar bu
Hey, ilk başta yanlış anladın değil mi? Seni kurnaz seni. Ha ha ha. Neyse devam edelim kanka.
I get up, I get on, all my world.
Bak benim arkadaşlarım da var. Ben saat 1'de gidiyordum. Gece saat
Evet, işte bitti. Zorluğun zirvesine çıktın. Artık ya bir efsanesin ya da gülmemek için kendini zor tuttun. Bu seviyeyi de geçenler kanala abone olup kendilerini kesinlikle yorumlarda belirtsin. Ama itiraf et, son sahnede mimikler biraz açıldı. Kendini hala gülmedim diye kandırmaya çalışma. Çünkü yüz kasların seni çoktan ele verdi. Ama hala hiç gülmeden de buradaysan ve gerçekten tek mimik yapmadıysan sana diyecek sözüm yok. Sen bu gezegene ait olmayabilirsin. Ama eğer dağıldıysan moralini hiç bozma. Çünkü yalnız değilsin. Bu seviyede %99'unu eledik diye düşünüyorum. Geri kalan %1 ise zaten videoyu sessizde izliyordu. Şaka şaka, gerçekten tebrik ediyorum seni. Diğer serileri izlemek isteyenler bu oynat
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada sabah izliyorsanız günaydın, akşam izliyorsanız iyi akşam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi gülmeme challenge çekiyoruz. Evet arkadaşlar, başlat.
Kahkaha tuzağına hoş geldiniz.
Evet, kahkaha tuzağı.
Bu videoyu izlerken gülme.
Bunun şeyi çok güzel.
Eğer gülersen kahkaha tuzağına yakalanmış olursun. Bu videoda 3 tane zorluk seviyesi var. Kolay, orta ve zor. Kolay seviyeyle başlıyoruz.
Evet.
Oha, bence bu yetenek. Oha, o kıl oğlum bu. Görülecek bir şey değil ki o kıl. Ne oluyor? Oğlum hiç komik değil ha. Oğlum. Adam düştü. Allah adam. Ne? Ne yapayım? Annem neden köpek istemiyordu?
Bu seviyeyi gülmeden geçebildiysen videoyu beğen.
Aa!
Şimdi orta seviyeye geçiyoruz.
Arkadaşlar bu arada gülüyorsanız korkarsınız.
Gülmemek kolay mı sandın? Bir de dikkat testine gir. Bir önceki videodaki adamın şortu ne renkti?
You guys know that you can flip.
Gülmemek kolay mı?
Kırmızı. Arkadaşlar ben hile yapıyorum ama sıkıntı olmaz inşallah.
Gülmemek kolay mı sandın? Bir de dikkat testine gir. Bir önceki videodaki adamın şortu ne renkti?
You guys know that you can flip things in a pan by just flipping the pan?
With a spoon by just.
Oğlum! Kendi yapıyor. Hiç ekranla yapmışlar. Lan arabayı kırıyor. Ne vardı? Arada çocuk mu var?
Bu seviyeyi de gülmeden geçebildiysen abone ol. Şimdi en zor seviyeye geçiyoruz.
Arkadaşlar hiç komik değil bunlar ya.
When the bass gets bumping.
板球，动没动？动了，还能要顶杆吗？
Bu hileci ya.
就是啊。
Bunlar hileci.
哎呦，好球！ <laughs> 真有去吧？知不知道什么叫道法？管道，管道也是道啊。就是。哎，好球！
Abi onu oradan geçiyor.
9号球，完蛋。咋了？哎呦，真稳呐！最后一条。
Yapmayın.
嗯。哎，管道可以撤下。8号球，底带。
这有什么玩意儿？
来，徐总，来来来，徐总。
Bunu açalım hemen.
Kahkaha tuzağına hoş geldiniz. Bu videoyu izlerken gülme.
Yine bir kahkaha arkadaşlar.
Eğer gülersen kahkaha tuzağına yakalanmış olursun. Bu videoda 3 ile baş şoförüm ve ben.
Yapmamı istemiyorum. Şimdi
Güvenle oynamak. Mis. Canlı bahis.
şu anda
Mis. Hızlı para.
Merhaba arkadaşlar. Demediysen resmen bir efsanesin. Yorum yaz ve bu
Selam millet. Kanalıma hoş geldiniz.
abi yok ki. Buradan çıkınca da video bitiyor.
Hadi bir gülmeme challenge gelsin ya.
Selam.
Arkadaşlar.